Slovenya'dayım. Bir 10 kilometre oldu Slovenya'ya girdim. Yine muhteşem bir doğa. Tabiat. Yani Bulgaristan'dan beri girdiğim her yer, her yer yemyeşil. Burası hani şehrin dışı falan değil. Ben şu an şehrin göbeğindeyim. Hani şehir dışı olduğu için yeşil falan değil. Şehirle doğa iç içe. Buralarda bisiklet sürmek işte nasip oldu. Gerçekten biraz susayım, biraz izleyin bakalım manzarayı. İnsanlar Türkiye'deki gibi böyle şehirlere tıkılmıyorlar burada. Özellikle Hırvatistan'da da bunu görmüştüm. Slovenya'ya daha yeni girdim ama herhalde burada da böyle olacak. Herkes evinde, bahçesinde oturuyor. Apartman mesela Hırvatistan'da hiç görmedim. Bir tane bile apartman görmedim. Bakar mısınız? Pırıl pırıl, tertemiz. Her tarafta tarım var. Ekilmemiş tek bir yer yoktu mesela Hırvatistan'da. <laughs> Hırvatistan hakkında konuşuyorum ama hani oradan buraya doğrudan gelince öyle bir ikisini harmanlayayım dedim. Orada video çekemedim. İşte böyle. Burası Slovenya. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.